Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftalarda Koç Holding'e bağlı beş tane ana e, hisse senedini değerlendirmiştik. O zamanlar çok dipte e, idi bu hisse senetleri. Biz de siz para kazanın diye anlatmıştık yatırım tavsiyesi olmadan. E, baktığımız zaman Koç Holding yüz kırk ikinin altı yok demiştim. Özellikle sarkmalar olsa bile yüz kırk ikinin altına tabii ki sarkmalar yaptı ve e, Cuma günü yüz altmış T L'lerde kapattı. Değerlendirene bereketli olsun. İsterseniz kar alırsınız, isterseniz de e, kar stopu koyarak e, takip edersiniz. E, ben daha da gideceğini düşünüyorum ama şu anda kardasınız, onu söyleyeyim. Bunun yanında Aygaz'ı anlatmıştık. Aygaz diplerdeydi. Aygaz da çıkışına başlattı. Özellikle geçtiğimiz haftalarda güzel bir oluşumla yukarı gittiğini gördük. E, Tüpraş arkadaşlar yüz yirmi sekizin altına sarkmalar gerçekleşebilir fakat kalıcı olmaz diye anlattık. E, Aygaz yüz, e, pardon, e, Tüpraş yüz on yedinin altına indi ve e, özellikle de e, oradan yukarı çıkarak yüz otuz altı bandına kadar e, tekrardan çıkış yakaladığını görüyoruz. Burası da güçleniyor özellikle e, Tüpraş. E, bunun yanında Taos'u e, vurgulamıştık. E, hangi marka e, ile e, gündeme gelmişti?
Stellantis Otomotiv.
Stellantis e, Otomotiv ile e, anlaşma yaptıktan sonra acayip işleri arttı. iki yüz yirmileri görür en az diye anlatmıştık. iki yüz yirmi beşleri gördü e, geçtiğimiz haftada. E, oradan da bir kar realizesi geldiğini görüyoruz. Bu e, şirketle ilgili özellikle yatırımcının dikkat etmesi gerekiyor. İyi destek hatlarında tekrardan alıcı bulacaktır. Deli gibi iş kapları atıyor. Bir diğer hisse senedi tabii ki Türk Traktör'dü. E, Türk Traktör de beş yüz yetmiş destek hattıyla e, nerelere izlenebilir? yedi yüz yirmiler e, izlenebilir. O da bir atak başlattı. Hala e, bu atağın devam etme potansiyeli var. yedi yüz yirmilere doğru dediğim gibi ama stoplu takip etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi e, güzel kazandırdık. Biz elimizden geldiğince siz değerli yatırımcıya bu şekilde paylaşımlar yaparak para kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Başarımız ortada olduğu için bazen de eleştiriliyoruz. Bunu normal karşılıyorum artık. Ee, umarım yeni videolarda e, yeni e, ürünlerle size kazandırmaya devam ederiz. Desteğinizi bekliyoruz. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videolarımızı arkadaşlarınızla, çevrenizde paylaşırsanız da seviniriz.